Resmi polislere amca, sivil polis ekiplerine dayı, narkotik polisi geldiğinde ise ıhlamurlar geldi şeklinde şifreli konuşan fuhuş şebekesi çökertildi. Gaziantep Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri müşterilerine enayi ismini veren altı şebeke elemanını yakaladı.
Günübirlik kiralık daireler kiraladılar. Fuhuş şebekesi kurdular. Gelen müşterilere kendi aralarında enayi ismini taktılar. Polislere dayılar, amcalar ve ıhlamurlar isimlerini verdiler. Kapı önlerine gözcü yerleştirdiler. Yakalanmamak için her tedbiri alan fuhuş şebekesi aslında Gaziantep Asayiş Şube ekipleri tarafından adım adım takipteydi. Gaziantep polisi günübirlik evler ve aylık olarak kiraya verilerek kullanılan apartlarda fuhuş yapıldığı yönünde çok şikayet aldı. Özellikle aile apartmanlarında yüksek kirayla evler kiralanıyordu. Kimi misafirlerini ağırlayacağını, kimi ise öğrencilerin kalacağını söylüyordu. Ama gerçeğin tamamen farklı olduğu polisin çalışmasıyla ortaya çıktı. Gaziantep polisi enayi operasyonu için düğmeye bastı. Yapılan fiziki ve teknik çalışma sonrası şebeke deşifre edildi. Günübirlik ve aylık kiraya verilen apart dairelerde bazı kadınların fuhuş yapmak için bu evleri kiraladıkları ve bu dairelerde müşterilerini kabul ettikleri ortaya çıktı. Fuhuş şebekesi yakalanmamak için bir dizi şifreli konuşma belirlemişti. Şebeke kapı önlerine şüpheli hareketleri bildirmek için gözcü koydu. Şebeke gelen müşterilere enayi adını takmıştı. Çete üyeleri gelen şikayetleri değerlendirmek için bölgeye giden resmi polislere amca geldi, sivil polis ekipleri geldiğinde dayılar geldi diyordu. Narkotik polisi geldiğinde ıhlamurlar geldi şeklinde şifreli konuşuyordu. Gaziantep polisi operasyon için düğmeye bastı. Şebeke elemanı altı kişiyle birlikte yedi kadın gözaltına alındı. Polis, kiralık ev sahiplerine de fuhuşa yer temin etmekte işlem yaptı. Operasyonda yetmiş dokuz kişiye altmış yedi bin lira ceza yazıldı.